Şehit Piyade Uzman Çavuş Ümit Kesti iki Haziran bin dokuz yüz doksan tarihinde Ordu ili Çatalpınar ilçesinde dünyaya gelmiştir.
Bir kez daha saygıyla eğiliyor, onları rahmet ve minnetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Arz ederim.
Telgrafların okunması. Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever ve eşinin mesajları. Değerli oğlunuz, kahraman silah arkadaşımız Piyade Uzman Çavuş Ümit Kesti'nin şehadetinden dolayı büyük üzüntü duymaktayız. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun mesajı. Sevgili evladınız Piyade Uzman Çavuş Ümit Kesti'nin şehit olduğunu derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunuyorum. Aziz şehidimize Allah'tan rahmet, size ve diğer yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajı. Ülkemizin güvenliği, halkımızın huzuru için yüksek bir vazife şuuruyla görevini ifa ettiği sırada şehit düşen kıymetli oğlunuz Ümit Kesti için Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Bu acı haberin hepimizi derinden üzdüğünü belirtiyor. Sizler başta olmak üzere merhum şehidimizin kederli aile bireylerine ve yakınlarına başsağlığı, sabır ve metanet diliyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve la tekulu limen yuqtelu fi sebilillah. Canı gözü gibi büyüttü fidan delikanlıları, kınalı koç yiğitleri yetiştiren, gururla, iftiharla, dualarla başları dik, alınları açık. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.